Herkese selamlar. Bugünkü incelememde yenilenen Wraith Hoverpad V2 skatezler var. 2021 Mayıs ayında satışa başladığından bu yana aslında Wraith skatezler sürekli gelişim gösteriyordu. V2 modeli ise deneyimlerle ve kullanıcı geri dönüşleriyle yapılan iyileştirmelerin bir nevi final hali aslında. Bu arada indirim kodum tabii ki de devam ediyor. V2 skatezlerde ve grip tape'lerde geçerli SWAR10 kodunu kullanabilirsiniz arkadaşlar. V1 ile V2 arasında bulunan bazı ciddi farklar nelerdir diye sorarsanız, ürünün opaklığı artmış ve daha beyaz bir görünüm elde edilmiş. Sensör etrafındaki parçalar ise artık daha ince üretiliyormuş. Kullanılan yapışkan malzeme yenilenmiş ki bence yapışkandan yana bir sorun yoktu. Mouse modellerine özel şekil iyileştirmeleri yapılmış. Bazı modellerde ortaya çıkan yüzey eşitsizliği sorunu Hoverpad V2'lerde çözülmüş. Bence en gözle görülen değişikliklerden birisi de paketinde. Böyle yeni tasarım çok daha güzel ve ciddi olmuş. Kısaca özetlemek gerekirse V1'de bulunan tüm eksiklikler artık V2 serisinde komple kapanmış. Bilmeyenler için skatez nasıl değiştirilir onu göstereyim arkadaşlar. Bu bütün mouse'larda aynı şekilde işliyor. Alttaki skatezi söküyorsunuz, yenisini takıyorsunuz. Yani kısaca işlem böyle. Ama Logitech'lerin genelinde skatezi söktükten sonra böyle süngerimsi bir parça kalıyor. Onu sökmeye dikkat edin arkadaşlar. Bunları söktükten sonra da Wraith skatezin yanında gelen ıslak mendille böyle güzelce bir temizleyin. Etrafında bir yapışkan kalmasın. Skatezlerin arkasında bulunan bant korumasını çıkarıyoruz ve yuvasına yerleştiriyoruz. Gördüğünüz gibi gerçekten çok basit bir işlem. Ama burada şuna dikkat edin. Yuvayı güzelce oturtun arkadaşlar. Yoksa böyle sorun yaşayabilirsiniz. Sorun yaşamamak adına videoda gösterdiğim gibi dikkatlice yapmaya özen gösterin. Şimdi sırada 3 farklı mousepad ve 4 farklı skatezin kayma testi var arkadaşlar. G Pro X Superlight aldınız diyelim. Sıfır veya ikinci el fark etmez. Skatezleri direkt değiştirmenizi tavsiye ediyorum. Sebebini az önce testte gördünüz. Sadece testte değil, bir kullanıcı olarak da bunu hayli hayli hissedebiliyorsunuz. Superlight'ın skatezleri her ne kadar PTFE diye geçse de rengi beyaz olması gerekirken açık gri ve köşeler çok sivri. Bu da garip şekilde mouse'da tıkanma yaratıyor. Bunu en rahat başka skatez kullandığınızda hissediyorsunuz. Ben Wraith Hoverpad V2'leri gerçekten çok beğendim. Çok smooth bir hissiyatı var ve kesinlikle tavsiye ediyorum. Eğer Haziran ayı içerisinde sipariş ettiyseniz muhtemelen yeni paket ile V2 versiyonu gelmiştir sizlere. Sizlere de tavsiyem, daha önceden bir Wraith kullanıcısı olsanız bile mutlaka deneyin, farkı cidden hissedeceksiniz. Ayrıca Wraith Esports ile çok bomba çalışmalarımız var. Yakın zamanda efsane şeyler sizleri bekliyor. Buradan da onun müjdesini vereyim dedim. Satın alırken SWAR10 indirim kodunu da kullanmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın.